Parçada ayraçlarla boş bırakılan yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Yıllara meydan okuyacak bir edebi metin üretmek, evrensel bir konuyu ele almak, özgün bir üslubu benimsemek ve doğal bir dil kullanmakla mümkündür. Şimdi arkadaşlar, evrensel bir konuyu ele almak, özgün bir üslubu benimsemek ve doğal bir dil kullanmak ifadeleri aynı ekleri almış eş görevli ifadelerdir. Eş görevli sözcüklerin ya da söz gruplarının arasında virgül konur. Biz de buraya virgülü koyduk. Şimdi cümleyi şöyle değerlendirelim. Mümkündür, yüklem. Mümkün olan ne? Yıllara meydan okuyacak bir edebi metin üretmek. Burası özne. Arkadaşlar özneden sonra virgül de noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise biz özneyi bu eş görevli ifadelerle karıştırmamak için özneden sonra noktalı virgül kullanırız. Böyle bir durum yoksa özneden sonra virgül kullanırız. Şimdi cümlede bizim öznemizden sonra eş görevli ifadeler var ve biz araya virgül koyduk. Dolayısıyla artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanmalıyız. Buraya da noktalı virgülü getirdik. Edebi metnin temel bir kaygısı vardır. Estetik. Arkadaşlar burada temel bir kaygıdan bahsedildi ve onun ne olduğu açıklandı. Dolayısıyla açıklama ve örneklemelerden önce iki nokta kullanılır. Buraya iki noktayı getirdik. Bir tane kaygıdan bahsedildi ve o da sayıldı. Bir tane olduğu için sayıldığı için sonuna da nokta koyduk. Estetik kavramından yoksun bir metnin çağlara meydan okuması mümkün değil ki. Arkadaşlar buradaki ki bağlacı cümleye vurgu, tonlama katmış. Yani cümlede bir nevi yüksek sesle söylenen bir ifade olduğunu belirtmiş. Dolayısıyla burada ünlem anlamı taşıyan bir söyleyiş var. Cümlenin sonuna ne gelecektir? Ünlem gelecektir. Yani bizim sıralamamız noktalı virgül, virgül, iki nokta, nokta ve ünlem işareti şeklinde olmalı. Yani cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.